Merhaba. Uzun süredir uzun video atamıyorum. Olan videoları da seslendiremiyorum. Çünkü çağrı merkezinde çalışıyorum bildiğiniz üzere. Yoğunluktan dolayı hiçbir şeye bakamıyorum. Akşam eve gelince de çok yorgun oluyorum. Çünkü bütün gün konuş konuş yaklaşık iki yüz kişiyle. Yani benim için zor oluyor. Eve gelince artı bir kelime etmek istemiyorum. Ama şu an on iki gün izne çıktım. Dinlenmek bana iyi gelecek. Bu arada bol bol video atmak istiyorum böyle. Kısa videolar, uzun videolar. Seslendirmemi bekleyen videolarım var. Onları atmak istiyorum YouTube'uma. Yalnız YouTube sayımız hep aynı. Bu neden böyle mesela? Yani neden abone olmak bu kadar zor olmalı diye düşünüyorum aslında. Düşünmüyor değilim. Bunu ayrıca bir konuşuruz tabii ki. Konuşmakta sıkıntı yok. Bugün güzel kalktım, bir kahvaltımı yaptım. Hafta içi de evde olup özellikle pazartesi günü sendrom yaşamadan güzelce uyanıp ondan sonra güzel bir kahvaltı yapıp çayını içip sonra acaba nereye gitsem diye düşünmek ne kadar güzel bir şey gerçekten. Şimdi kahvaltımı yaptım, işlerimi yaptım. Çarşıya çıkacağım, öyle bir dolanacağım bakalım ne var ne yok. Daha sonra bilmiyorum ne yapal-, ne yapabilirim, yani bir plan yapmadım. Ee, tabii evimde tadilat işleri de var bu arada. Mutfağımı daha genişletmek istiyorum bu tatilimde. Eğer tadilat işim olmasaydı Ankara'ya gitmek istiyordum. Öyle bir dolanmak istiyordum. Anıtkabir, Ulucanlar, Cezaevi Müzesi gibi yerlere gitmeyi çok istiyorum. Hep aklımdaki planlardan biri ama tabii izinler kısıtlı olduğu için ve istediğimiz zaman verilmediği için hangi izinde hangi birini yapabilirsin ki? Yani hepsi çok zor. Ama bakalım kısmet. Belki neden olmasın. Eğer tadilat işi olmazsa giderim. Olursa mecburen gidemeyeceğim ki ustalar da eğer işe başlarlarsa on beş günde anca biteceğini söylüyorlar. Neyse artık hangisi yazıldıysa yani onu bilemiyoruz biz. Bakalım kısmet. Ama beni beğenip takip edip abone olursanız sizi daha çok seveceğim. Sinirleniyorum bak. Ben bir elli boyunda insanım, sinirim tepeme çabuk çıkıyor. Lütfen yani. Neyse, görüşmek üzere, ben çıkıyorum. Yine video atarım tabii. Öptüm, bay bay. Kendinize iyi bakın.